Üniversite öğrencilerinin barınma ihtiyacını karşılayacak 105 yeni yurt binası bugün hizmete açılıyor demiştik ajans gün içine başlarken. Açılışa Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan da katılacak. Ayrıntılar için Ankara'ya uzanıyoruz. A Haber ekibinden Rüya Akkuş'a bırakıyoruz şimdi sözü. Rüya.
Her Eylül ayının en çok merak edilen konulardan bir tanesi şudur öğrenciler arasında. Ben acaba yurda başvurduktan sonra bir yurda yerleşebilecek miyim? Özellikle de son yıllarda pandemiden sonra bunu daha çok konuşmaya başladık. Bizler şu anda bir yurt koordinasyon merkezi içerisindeyiz ve bu bir ilk aslında. Daha önce böyle bir merkez de yoktu. Bu merkezde neler yapılıyor? Şu ana kadar kaç öğrenci yerleşti? Bugün itibariyle yeni açılacak yurtlarla beraber son rakam, kapasite ne olacak? Tüm bu soruların yanıtını en önemli kişiden alacağız. Gençlik ve Spor Bakanı yayın konuğumuz. Efendim yayınımıza hoş geldiniz.
Sağ olun, siz de hoş geldiniz.
Güzel bir yer olmuş. İlk defa geldiğimiz bir yer. Bir koordinasyon merkezi açmışsınız. Arkamızda rengarenk bir tablo var. Burada ne görmemiz gerekiyor aslında? Bir sürü rakam var. Biraz anlatır mısınız bize?
Tabii burada bir gurur tablosu var. Öncelikle onu söyleyeyim. 38 ülkeden daha büyük bir nüfusa sahip bir altyapı var. Temelinde inanç olan, gayret olan, çalışma azmi olan bir felsefe var. Ve hamdolsun bugün bunu bu 105 açılışla Sayın Cumhurbaşkanımızın teşrifleriyle taçlandırıyoruz. Ve Türkiye'nin son 21 yıllık vizyonu var bu tabloda. Hizmet odaklı, eser odaklı siyaset anlayışının tablosu bu. İşte 800 yurt, 825 bin kapasite.
Hemen yanına gidelim mi?
Dünyada hiçbir örneği olmayan, benzeri olmayan bu tablo bugün işte 105 resmi açılışta farklı bir boyuta geliyor. Dolayısıyla bugün biz heyecanlıyız, bugün gururluyuz ve hamd ediyoruz.
Ara ara şimdi tablo güncelleniyor. Hemen ben rica edeceğim kameraman arkadaşımdan. ÖSYM kazanan sayısı 1 milyonu aşkın bir sayı. İkametgah dışı olanlar da 502.295 öğrenci ve sizden tam 415.305 öğrenci ben yurt istiyorum demiş.
Evet.
Peki kaçını yerleştirdiniz?
Evet. %80 ilk fazla yerleştirdik geçen hafta biliyorsunuz. Ve ikinci fazı geçen çarşamba başlattık. Bu bir rekor. 415 bin rakamı başvuru açısından bir rekor. Yıllık bazdaki en yüksek başvuru biliyorsunuz. Yerleştirme rakamı apayrı bir rekor. İkinci fazın sonunda ben size yeni bir rekoru açıklayacağım. O da inanıyorum ki yeni bir milat olacak. Ve bu dört fazın sonunda biz tüm öğrencilerimizi bu güzel aileye katmış olacağız. Çünkü bu yurtlar Türkiye'nin yurtları biliyorsunuz. Gerektiğinde pandemide 200 bine yakın insanımıza yuva oldu. İzolasyon amaçlı onları konaklattık. Acil durumlarda, afetlerde Allah muhafaza etsin. Yine en ciddi şekilde en emin alanlarımızdan bir tanesi ve biliyorsunuz bu yaz Seyahatsever Genç uygulaması Binlerce gencimizi ücretsiz olarak belirledikleri rota vesilesiyle yine konaklattık. O projemiz de hızlı bir şekilde devam edecek. Bu yurt içerisinde bulunduğumuz bu koordinasyon merkezi, bu mükemmel altyapıyı yönettiğimiz merkez. Sizin de ifade ettiğiniz gibi burayı yeni hizmete aldık. Veri analistlerimiz bir tarafta, bir tarafta yazılım uzmanlarımız, bakanlık ekibimiz 7/24 burada çalışıyoruz. Ben de ofisimi buraya kurdum. Hem randevularım, hem çalışmalarım, hem de bu işin koordinasyonunu bizzat takip ediyorum, bizzat çalışıyoruz. Çok dinamik bir süreç, yurt süreci. Planlaması, analizi ve uygulaması. Her birini anlık bazda il il, ilçe ilçe takip ediyoruz. İle ilk gelen öğrenci, yeni gelen öğrenci, birinci sınıflar, kız öğrenciler, açılacak üniversiteler, her birinin farklılıkları var ve bu anlamda da bunlara yakın takip, her birine farklı bu anlamda geliştirilen politikalar, amaç yerleştirmeyi azami kılmak, amaç konforu üst seviyeye çıkarmak akabinde ve sonrasında da buralar sadece bir taştan tuğladan ibaret değil. Buralarda insan unsuru var. Buralarda içerik olarak gençlerimizi hem bugünüyle hem yarınıyla donanımlı kılacak faaliyetler var. Bir tarafta eğitim, diğer tarafta sanat, diğer yönüyle spor. İşte biraz sonra size
Yurtlar bir yatak olmanın ötesinde.
kesinlikle bir yaşam alanı, ikinci bir yuva. Aile hasretini elbette dindirmek mümkün mü? Değil. Ama bu anlamda öğrencilerimiz için güvenli bir alan. Ben bu 415 bin başvuru var ya, az önce konuştuk, evet, dedik en yüksek başvuru. Bu bir güvenin eseri. Bu bir liyakat konusu. Ve bu da tabii ki son 21 yıldaki Türkiye'nin, Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın, Cumhurbaşkanımızın genç odaklı eser siyasetinin bir neticesi. Ama
Hemen o zaman şu soruyu soracağım size. Genelde Cumhurbaşkanı gençlerle bir araya geldiğinde muhakkak ki bir müjdesi oluyor. Şimdi arkanızda da bir yandan yurtlarımızın videosu dönüyor. Biz de bunu izliyoruz. Bütün veliler, öğrenciler şunu merak ediyor. Tamam, yurda yerleştik de ücret ne olacak? Nasıl bir rakam bekliyoruz biz?
onu da biraz sonra Sayın Cumhurbaşkanımız açıklayacak. Biliyorsunuz
Cumhurbaşkanı'ndan mı duyacağız bunu? Belki ben sizden alırım öncesinde dedim ama.
Cumhurbaşkanımız açılışta onu da gençlerimize, değerli ailelere ilan edecek.
Bir de genelde şöyle talepler oluyordu öğrenciler. Daha fazla yemek, daha çok çeşit yemek. Acaba yeni yurtların fiziki şartlarıyla beraber içerik de değişecek mi?
Yurtlarımızın konsepti az önce bahsettiğim gibi bir yaşam alanı. Restoranlarıyla, kafesiyle, genç ofisiyle, spor olanaklarıyla 3x3 basketbol seferberliğini buradan başlatıyoruz.
Amerikan futbolu Türkiye'ye geldi.
Pek çok farklı branş, pek çok farklı branş. Gençlerimiz ilgisine göre, teveccühüne göre onlar ne talep ediyorlarsa biz onların yanındayız. Ne diyoruz? GSB hep yanında. Burslarıyla, kredileriyle, Yurt altyapısıyla, genç ofisleriyle her alanda yanında, her alanda da yanında olmaya devam edecek. İşte sunduğumuz internet hizmeti biliyorsunuz. 16'dan 32 GB'a yükselttik. Talebe göre, ihtiyaca göre bizim kalitemiz, bizim standartlarımız hiçbir zaman statik olmadı. Her an yenileyerek, güncelleyerek, büyüterek, güçlendirerek yolumuza devam ediyoruz.
Son sorum da şu olsun size. Mevcut durumda 2022-2023 eğitim öğretim yılının tamamı için mi 105 yurttan bahsediyoruz? Yoksa hayır, bu bugün için. Biz daha açmaya devam edeceğiz diyor musunuz?
Bakınız, bakınız biz dinamik bir süreçten bahsediyoruz. Her gün yeni bir plan, yeni bir proje, gerek yeni binayı hizmete alma, gerek yeni plan kiralama, her şey dinamik bir şekilde devam ediyor. Talep, ihtiyaç neyse onu anında çözme odaklı, çözüm odaklı, yapıcı bir yaklaşımla bu süreci yönetiyoruz.
Çünkü gençlere hitap ediyorsunuz.
Çünkü gençler için, gençlik için, gençlerle birlikte.
Teşekkür ediyoruz. Bize çalışmalarınızda başarılar diliyoruz. Az bir süre kaldı. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın gelmesini bekliyoruz bizler de. 105 yurt bugün itibariyle açılacak ama bugün için 105 yurt. Yakın zamanda yeniden daha fazla yurtlarda açılmaya devam edecek. Gençler artık 10 kişilik, 8 kişilik, 6 kişilik odalarda değil, 4 kişilik odalarda sadece yataktan ibaret olmayan yaşam alanlarının bulunduğu yurtlarda eğitim, öğretim hayatlarını tamamlayacaklar gibi gözüküyor.
Rüya, çok teşekkür ediyoruz sana ve değerli konuğuna.